Düğmelerini bile iliklemeden çekti gitti. Ben ona daha sütlü kahve pişirecektim.
on beş Temmuz gecesi darbe girişimi sırasında hainler Ankara'da özellikle bir noktayı, bir binayı hedef seçmişti. Özel harekatçı polislerin Gölbaşı'ndaki karargahını. Elbette bir amacı vardı bu saldırının, çünkü kendilerine karşı koyacak en önemli güçlerden biri olarak özel harekatçıları hedefe koymuştu darbeciler. Bugün o merkeze, özel harekatçıların karargahına girdik efendim. O geceyi, on beş Temmuz'u özel harekatçı kahramanlardan dinledik. Hiçbirinin yüzünü göremeyeceksiniz, isimleri de olmayacak haberimizde. Tüm isimsiz kahraman çünkü. Bu ülke için, bu vatan için, yarınlarımız için hayatlarını ortaya koyan, çocuklarımız için canlarını feda eden kahramanlar. Silah arkadaşları şehit düştü on beş Temmuz'da. Geride kalanlarsa hainlerin bombalarına göğüs gerdi, demokrasi destanına imza attı. Gece bir kahramanlık destanı yazıldı burada. Darbeciler kendilerine karşı koyabilecek en önemli güç olarak özel harekatçıları görmüştü. Uçaklarını kaldırdılar, Gölbaşı'ndaki özel harekat merkezini bombaladılar.
on beş Temmuz gecesi biz Marmaris'teydik. Bir hafta sonra Gülşah da yanımıza gelecekti. O gün aramamıştı iş çıkışı. Beşten sonra hep konuşurduk. Sonra sekiz gibi ben aradım. Neredesin Gülşah dedim. Anneciğim dedi, Ankara'daydım dedi. Daireye geçeceğim. Ee, çağrıldık. Oradan e, öyle bir şey e, konuşup kapattık biz. Tekrar rahatsız etmedim ama diğer e, şeyden, televizyonlardan duyduk. Darbe olmuş, darbe nedir? Bilmiyoruz ki. on bir buçuk gibi abi, e, kardeş, kız kardeş arıyor. Telefonumu meşgul etmeyin. Buralar çok karışık. Ben iyiyim, sizi ararım. on ikiye beş kala gibi de işte zaten ikinci bombada bir daha haber alamadık. Sabaha kadar kabus gibi bir geceydi. Marmaris'teki canlı çatışmaları, silah seslerini duyduk canlı. Orada yakındık Cumhurbaşkanı'nın oteline. Sabah yaralı olduğunu duyduk. Ankara'ya geldik. Hastane hastane kızımızı aradık. Akşama doğru bulduk. Sanatoryum hastanesinde. Gülşah'ım şehit olmuştu.
Gül pembe.
Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz.
Duruşma salonuna beni alacaksınız. O elli dört tane vatan evladını şehit eden o namert pilotun gözlerine bakarak ben iki kelime konuşmak istiyorum. Bunu bana çok görmeyin dedim, rica ettim. Allah razı olsun. Onlar da yardımcı olacağını söylediler. Yani ben bu kadar istiyorum. O namertler ne kadar inkar ederse etsinler. Yani kamuoyu biliyor. Bütün İslam alemi de biliyor. Bunların ne mal olduğunu, nasıl bir varlık olduklarını ben artık yani bunlara insan falan diyemiyorum. Değiller çünkü. İnsan olan insana bunu yapabilir mi?
Hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Gözlerimde son bir bulut gül pembe, hala hep seni arar, seni bekler gül pembe.
Melekler seni bekler, hasretle gökyüzünde. Sen her şeye değersin, milletinin Ben hiç korkmadım o gün. Düğmelerini bile iliklemeden çekti gitti. Ben ona daha sütlü kahve pişirecektim. Sonra hızlı hızlı geçmeye başladı. Muhsin ne oluyor dedim. Niye böyle dolanıyorsun evin içinde dedim. Bir şey söylemedi, tekrar gitti. Sonra geldi. Üstünü giyinmiş. Birkaç konuşma yapmıştı. Üstünü giyinmiş. Çantasını aldı. Diğer silahını da aldı. Çıkartma var dedi, bir şey var dedi. Ben dedim çıkartma ne demek anlamadım yani. Hani bazı terimleri biliyordum ama bu terimi ilk defa duymuştum. Çıkartma ne dedim. Ve şimdi ben gidiyorum dedi. İndi aşağıya koşturarak. Sonra aradı dedi Seda telefonun şarj aletini, power bank'ini verir misin? Ben ona uzattım balkonda. Sonra birinci bomba patladı uzatırken. Muhsin ne oluyor dedim. İçeri girin siz dedi.
Gitme demek hiç aklıma gelmedi. Desem de giderdi zaten. Abimler dedi ki telefonu kaybolmuş dediler. Dedim hiç korkmadım. O hengamede düşürmüştür dedim. Bir şekilde sonra bana ulaşır dedim. Aramadım ben hiç. Sonra yaralı listesinde adı geçti. Dedim ki kolu kopmuştur, bacağı kopmuştur dedim. O çok çalışkan biri dedim. Abimler onu bulup getirecek dedim. Hastane hastane arıyorlardı çünkü.
Sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış.
Ne oldu oğlum dedi. Bir şey mi var? Anne benim üstüme giydim dedi. Ankara'ya geliyorum. Öyle deyince ayağımın altında yer kaydı. Dedim ki bir şey olursa dedim. Bunlar ikisi birbiriyle anlaşmışlar. Bana bir şey olursa kardeşim ilk haberi şu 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 numaralarda al. O da abi bana bir şey olursa ilk haberi bunlar. Hemen bombanın ilk atıldığında oğlumun haberi olmuş. Oğlum hemen arkadaşı Demet'i aramış. Demet demiş ki abi ben görevliyim. Çıktım eve geldim. Arada on dakika geçmedi diye ikinci bomba düşünce dedim ki Demet neredesin bacım kardeşim dedim. O da demiş ki bizi nöbete çağırdılar göreve. Abi ben göreve gidiyorum. Saat on iki on vardı ki ikinci bomba düşmüş. O arada kızım şey.
Cennetten yer ayırmış.